Arkadaşlar, bugünkü konumuzda lazerler, e, lasers. Lasers aslında light amplification by stimulated emission of radiation. Amplification arkadaşlar yükseltme aslında, ışık yükseltilmesi by bir şey ile, ne ile? Stimulated uyarılmış, tahrik edilmiş, emission of radiation. Radyasyon, e, radyasyonun tahrik edilmiş emisyonu tarafından e, ışık yükseltilmesi diyebiliriz. Lazerler bunun kısaltılmışı. Lasers are devices. Cihazlardır. Öyle cihazlar ki, which ile devam ettiğimize göre öyle cihazlar ki amplify yükseltir, light and produce yükseltir, aydınlatır ve produce beams of light üretir. Produce üretmek, beams of light ışık e, ışınları diyelim. Beam normalde ışın, ışık ışınları üretir. Which de devam ettiğimize göre nasıl ışık? Which are very intense. Intense yoğun demek arkadaşlar. Çok yoğun olan ışıklar, ışıkların ışınlarını üretir, aydınlatır ve yükselten cihazlardır diyoruz. Ee, sadece yoğun değilmiş, bir de directional diyor. Very intense, directional yani yönlü, direction yönlü, directional yönlü and pure in color. Pure arkadaşlar saf demek. Renk bakımından saf olan, yönlü olan ve çok yoğun olan bir ışık hüzmesini üretir arkadaşlar. Diğer cümlemiz they can be solid, solid, solid state yani katı durumda olabilir. State durum, solid katı. They can be solid state katı durumda olabilir. Gas, gaz durumunda olabilir. Semiconductor ne? Yarı iletken. Conductor iletkendi. Semiconductor yarı iletken or liquid veya sıvı olabilir arkadaşlar. When lasers, when normalde ne zaman demek ama düz cümlede kullanılırsa bir şeyin olduğu zaman. Yani when lasers were invented. Were invented geçmiş zamanın arkadaşlar e, pasif cümlesini kullanıyor. Invent icat etmek. Were invented dediğimize göre icat edildiği zaman, in nineteen sixty tarih verdiği için zaten burada were kullandık arkadaşlar. Tarih vermeseydi başka bir zaman diline geç, dilimine geçmemiz lazımdı. bin dokuz yüz altmışta icat edildiği zaman some people bazı insanlar thought Thought arkadaşlar think'in past'ı, yani düşünmenin geçmiş zamanı. Bazı insanlar düşündü neyi? They could be used, onlar kullanılabilir, yani lazerler kullanılabilir. Burada they lazere refer ediyor. Could be used as death rays. They could be used as death rays. Onlar düşündü ki, bazı insanlar düşündü ki they could be used. Onlar kullanılabilir. E, lazerler kullanılabilir as death rays. Ölüm ışınları olarak kullanılabilir. Yani onlarla ölümcül ışınlar olarak kullanılabilir. In the, in the nineteen eighties. S geldiğine göre arkadaşlar bin dokuz yüz seksenlerde bin dokuz yüz seksenlerde the United States experimented, Amerika Birleşik Devletleri experimented, bir şeyi tecrübe etmiş, deneyini yapmış with lasers. Lazerlerle deney yapmış as a defense. As bir şey olarak ne? A defense, bir savunma olarak against nuclear missiles. Against arkadaşlar karşı, bir şeye karşı, nükleer misillere, şeyler, füzelere karşı bir savunma olarak te, deneylerini yapmışlar Amerikalılar. Nowadays, günümüzde they are used, onlar kullanılır to identify. Identify arkadaşlar neydi? Tanımlama, bir nevi kimliklendirme. Identify targets, hedefleri tanımlamak için kullanılırlar günümüzde. But, fakat, apart from military uses. Apart from bir şeyin yanında, military uses, askeri kullanımının yanında they have many applications. They have diyoruz. O sahiptir, onlar sahiptir. Many applications. Birçok uygulamaya sahiptir. In engineering, mühendislikte, communications, e, haberleşmede, medicine, tıpta and in the arts ve sanatta arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, diğer slaytımızda in engineering, mühendislikte powerful laser beams, güçlü lazer ışınları can be focused, odaklanabilir. Yine pasif bir cümle var. Be focused, to be ve verb'ün üçüncü hali olursa pasifti. Can be focused, odaklanabilir on a small area. Odaklandırılabilir aslında, pasif diyelim. On a small area. Area alan demek, small küçük. Küçük bir alanda odaklandırılabilir mühendislikte. These beams, bu ışınlar can yapabilir, heat ısıtabilir, melt eritebilir or vaporize veya buharlaştırabilir. Neyi? Material. Materyalleri, malzemeleri, maddeleri ısıtabilir, eritebilir, buharlaştırabilir in a very precise way. Precise hassas arkadaşlar. Way yol. Çok hassas bir yolla, hassas bir şekilde, hassas bir yolla e, malzemeleri, maddeleri eritebilir, ısıtabilir ve buharlaştırabilir arkadaşlar.
They can be used, onlar kullanılabilir for drilling diamonds. Drill arkadaşlar normalde matkap demek veya bir şeyi delmek demek. Drilling diamonds, diamonds elmasları, elmasları delmek için kullanılabilir. Cutting, cut kesmek, cutting kesmek için neyi? Complex shapes, karmaşık şekilleri, shape şekil, karmaşık şekilleri kesmek için in materials malzemelerdeki, maddelerdeki e, öyle maddeler ki from plastics, plastikten tutun to steel, çeliğe kadar, plastikten çeliğe kadar olan malzemelerin içinde kompleks şekiller kesmek için veya elmasları delmek için kullanılabilir dedik. Ee, başka ne varmış? For spot welding veya nokta kaynağı yapmak için. Weld kaynak yapmak arkadaşlar. Nokta kaynağı yapmak için and for surfacing techniques. Ve e, surface normalde yüzey demek arkadaşlar. Fiil olarak kullanırsa bir şey yüzeyini düzleştirme veya yüzeyleştirme. İstediğiniz yüzey türüne göre yüzeyde oynama. Surfacing techniques, yüzeyselleme diyelim. Yüzeyini oluşturma tekniklerinin için kullanılabilir. Such as mesela hardening, hard normalde sert demek. Katı, sert. Hardening aircraft engine turbine blades. Aircraft havaya ait uçak türünden e, herhangi bir araç. Hava taşıtı diyelim. E, engine motor, turbine türbin, blade kanatları diyelim. Türbin kanatlarının, e, motor türbin kanatlarını, uçaklardaki motor türbin kanatlarının sertleştirilmesi için, e, sertleştirilmesi gibi yüzey e, oluşturma teknikleri için kullanılabilir lazerler. Laser beams, lazer ışınları can also be used, also ayrıca da kullanılabilir. Yine pasif cümle can be used var. Kullanılabilir ayrıca. To measure. Measure neydi? Mezuro'dan gelmekteydi. Ölçmek demekti. Ölçmek için and align ve hizalamak için, align hizalamak, structures yapıları. Yapıları ölçmek ve hizalamak için de kullanılabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz lazerlerimize. Lasers are ideal. İdealdir. Onlar bir şeydir durum cümlesi. For communications in space. For için, communication haberleşme, in içinde, space uzay. Uzaydaki haberleşme için idealdir arkadaşlar. Laser light, lazer ışıklar, ışığı can carry taşıyabilir many more information channels than microwaves. Çok daha fazla bilgi kanalı taşıyabilir. Neden? Mikrodalgalardan. Because of, çünkü because of dediğimize göre bir e, fiili olmayan bir cümle kullanacağız. Its high frequency. Onun yüksek frekansından dolayı, it dediğimiz lazerin, lazerin yüksek frekansından dolayı mikrodalgadan çok daha fazla bilgi kanalı taşıyabilir.
In addition, buna ek olarak it can tra- <coughs> it can travel, özür dilerim. Öksürük tuttu birden. In addition'dan kalmıştık. In addition, buna ek olarak it can travel long distances. Ee, it can travel, travel seyahat edebilir. Long.